Günaydın.
Günaydın.
Kusura bakmayın geç kaldım. Gece hiç uyuyamadım da. Sabaha karşı dalmışım.
Önemli değil. Ben hazırladım sofrayı. Makbule yatıyor mu hala?
Çoktan kalkmış. Evde yok mu?
Alo Makbule.
Günaydın baba.
Neredesin? Sabah sabah nereye gittin?
Sahilde yürüyorum.
Bana yalan söyleme.
Sen de beni yalan söylemek zorunda bırakma. İzin istedim senden. Niye vermediğini açıklayamadın bile.
Makbule.
Senin sebepsiz inadın yüzünden Cemil'den vazgeçmeyeceğim baba. Sen istediğin gibi yaşıyorsun hayatını. Bana gelince niye değişiyor işler?
Bunlar telefonda konuşulacak şeyler değil. Çabuk eve gel.
Cemil'le buluşacağız. Bekliyor. Hoşça kal.
Ya...
Kemal Bey. Biliyorum şimdi sinirlisiniz ama...
Evet. Çok sinirliyim.
Size söylemek istediğim bir şey var.
Bir şey söyleme Lamia.
Dün geceki konuşmalarımızla ilgili. Ben çok düşündüm. Size de hak verdim.
Yumurtanı soğutma.
Kemal Bey, beni dinleyecek misiniz?
Hayır Lamia. Bana kendimi aptal gibi hissettirebilecek hiçbir şey dinlemeyeceğim.
Ben bakıyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Cemil kalktı mı?
Bilmiyorum. Bu sabah hiç çıkmadım yukarı.
Nasıl oldu? İyileşti mi bari?
Efendim?
Cemil diyorum, iyileşti mi?
Aa, hasta mıydı?
Merhaba.
Hoş geldiniz. Cemil Bey inmedi daha. Koş haber ver Gülay. Bir saniye, ben de Saib Bey'e haber vereyim geldiğinizi. Makbule Hanım geldi efendim.
İyi, ne yapalım? Al içeri gelsin bari.
Baş üstüne efendim. Buyurun.
Günaydın.
Günaydın. Hoş geldiniz. Hayırdır? Lamia'ya bir şey mi oldu yoksa?
Yok, o iyi. Ben Cemil Bey'i merak ettim de ondan.
Hay Allah. Buyurun oturun. <clears throat> Kusura bakmayın. Böyle beklenmedik ziyaretler hep korkutur beni. İnsan yaşlandıkça çok pimpirikli oluyor.
Estağfurullah.
Kahvaltı ettiniz mi?
Evet, teşekkürler.
Ee, o zaman ben Cemil'i çağırayım.
Haber veriyorlar.
Öyle mi? İyi.
Ne bekliyorsun Gülay?
Şey, ben bir pot kırdım da... E, siz Makbule Hanım'a hasta olduğunuzu söylemişsiniz galiba.
Sen de değil mi dedin?
Tembih etseydiniz...
Boş ver, önemli değil, hallederim ben.
Ee, Kemal Bey nasıl?
İyi, selamları var.
Sağ olsun.
Günaydın.
Hah. Heh. Bak arkadaşın seni merak etmiş.
Hoş geldin canım.
Seni çok merak ettim.
Bir şeyim yok. Bak, iyileştim.
Çok şükür.
Bir tanemden ayrı kalmamak için bir sürü ilaç içtim, kalktım ayağa.
Hadi otur kahvaltını yap.
Ee, yok, biz çıkalım Makbule'yle kahvaltımızı dışarıda yapalım. Hı? Ne dersin canım?
Olur.
Sonra da gezeriz seninle. İstersen Lamia'yı da alırız evden. Sıkılır o şimdi yalnız. Hı?
Olmaz. Sen hastalıktan yeni kalktın. Hamile kıza bulaşır mulaşır. Bir de onunla uğraşmayalım.
Evet, haklısın.
Çıkıyor muyuz?
Ha, hoşça kal baba.
İyi günler. Ee, güle güle kızım. Babana selam söyle.
Baş üstüne.
Hadi canım.
Canın çıksın.
Lamia. Lamia gel konuşalım. Ne oluyor? Ne bu çanta?
Artık burada sizin yanınızda kalamam Kemal Bey. Ben gidiyorum.